Vesvese. Vesvese musibete benzer. Emniyet verirsen şişer, emniyet vermesen söner. Yaban arılarına uğraştığın gibi vesveseye hiç ehemmiyet verme. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle bir hadisleri var. Diyor ki, içinizden geçeni konuşmadıkça ve yapmadıkça mesuliyet yoktur. İnsan kendisini üçe ayıracak. Bir kere kendisini üçe ayıracak. Bu benim nefsim. Vesveseden yoksa kurtulamazsın. Kendini tanıyacaksın. Bu nefis, benim nefsim diyorsun. Bu ruh, bu benim ruhum, ben diyen. Bak, benim gömleğim der gibi. Bu benim nefsim, bu benim ruhum ve ben. Peki soruyorum. Fırında ne imal edilir? Yani tezgaha ne konulur? Ekmek. Kasapta ne konulur? Et. O zaman dükkanda, şehirde çeşitli dükkanlar var. O zaman bu bir imalathanedir. Bu da imalathanedir. Benim nefsimde dediğimiz yer imalathane neler imal edecek? Küfürler, peygambere hakaret, çeşitli çeşitli aklına gelip gelmeyen her şeyi imal edecek. Bunun özelliği bu. Yani fırından ekmek çıkmasına niye şaşırıyorsun? Bu imalathanedir. Bizde duruyor. Bu da ruhtur. Sen de seyrediyorsun. <clears throat> Bu Allah'a namazda vesairede küfür ediyor. Hakaret ediyor. Sen de bu kendini üçe ayıramazsan böyle, ulan bunu söyledi. Acaba benden mi kaynaklanıyor? Senden değil, o sen değilsin. Niçin bak ben bu muyum? Benim gömleğim, gir içeriye, benim atletim, gir içeriye, benim vücudum, gir içeriye. Bak ben diyen hala arkada. Benim hayatım, gir içeriye, benim ruhum. Ha, benim ruhum. Ta ruh bile sen değilsin. Ruha bile sahip çıkıyorsun. Bak benim ruhum, sahip çıkılan ruh, ben diyen ben. Ha, benim nefsim diyorsun. Nefis ayrıdır. Senin içine konulmuş bir şeydir. İmtihana vesiledir. O zaman bu imalat yapacak. Yani fırının ekmek imal ettiği gibi. Kasapta da etin ortaya konduğu gibi. Bu malzemesini ortaya koyacak. Dükkanda herkes sergiliyor. Fırıncı da sergiliyor, kasap da sergiliyor, manav da sergiliyor. Oradan geçen alsın. Yani oradan sana fırından koku gelmesi senin ne alakadar ediyor? O zaman içimizden geçeni konuşmadıkça, yapmadıkça mesela. Peki niye içimden geçiyor? Ben sana soruyorum, sen insan değil misin ya? İnsana nefis takılmış. Küçük cihattan büyük cihada gidiyoruz diyor Peygamber Aleyhisselam. Yani içimizden geçenler bizde mesuliyet yoktur. Niçin yoktur? Çünkü bizde nefis vardır.
Peki hocam içimizde böyle bir şey var. Niye mesuliyet? Peki soruyorum, karnında ne var? Şu işkembe de affedersin, özür dilerim, ne var? Değil mi? Peki abdestini bozuyor mu? Ama o pislik dışarıda olsa, sürülse namazına mani. Abdestine mani değilse de. Ha, karnındaki pislik namazına mani olmadığı gibi hayalinde ve hafızana gelen o nefsani özellikler, küfürler de imanına mani değil. İmanına zarar vermiyor. Peki ben de aksediyor. Acaba ben bununla küfür ehli oldum mu? Yani kafir mi oldum? Niye bana bunlar oluyor? Soruyorum sana, bir ayna tut. Ayna. Aynaya karşı iki tarafta yılan var. Yılan aynada gözükse aynadaki yılan ısırır mı? Veya karşıda bir pislik var. Yılana aksetse şu aynada gözüken pislik ayna pis eder mi? Aynen bunun gibi hayalimizde akseden yılan ve pislik gibi özellikler, yani dine zıt olan, insanlığa zıt olan şeyler de ayna gibi olan hayalimize zarar vermez. Çünkü insan niye var o zaman? İnsan kainatın çekirdeğidir. Çekirdekte meyve de vardır, yaprak da vardır ama kurumuş dal da vardır. Ha, insan kendisini tanıyacak. Onun için Risale-i Nur okuyacaksın. Risale-i Nur okuyunca kendini tanıyorsun. Şimdi bak vesveselerden döküm. Sözler okursan vesveselerde, vesvese meselesinde 21. söz daha şey yaparsın. Diyor ki bak, vesvese musibete benzer. Emniyet vermeyeceksin. Çünkü niye? Tanıyınca, mesela bunu tanıdın. İmalat yaptı. Koydu tezgah malını. Koysun. Koysun ekmek. Aç olan gidip fırından ekmek alır. Sen gidip de fırına 2 kilo et verir misin der misin? Ona büyük nazar ile baksan büyür, küçük nazar ile baksan küçülür. Yani vesvese öyle bir şeydir ki ya bana niye böyle geliyor falan. Büyütürsen dünyada büyür. Kar topu gibi dağın tepesine kar topu bırak, vadiye inene kadar dev olur. Ama bir güneş gördüğü zaman yok olur. Yani cehalet onu büyütüyor, ilim onu yok ediyor. Tanısan gider, tanımasan gelir. Haf etmesen hafif olur, mahfi kalır. Yani korkma. Çünkü seninle alakası yok. İmanla alakası yok. İmanla alakası yok. Çünkü efendim hırsız sana niye geliyor? Hırsız boş eve girmez. Hırsız boş eve girmez. Önceden bakar. Onun için şeytan ve nefis gerizekalı değil ki, aptal değil ki. Ne yapıyor? Kime gireceğini, nasıl saldıracağını iyi biliyor. Ha sen o zaman bu tür imalat olunca sen seyrediyorsun. <laughs> Ona bak bak bu imal ediyor. Allah'a küfür ediyor vesaire namazda. Bu da ona cevap veriyor. Sen de ikisini seyrediyorsun. İki tarafı da dinliyorsun, biliyor musun? Eğer bu şeyi kendini tanımazsan şaşırırsın. Ulan ben münafık mıyım ya? Bir böyle bir böyle bir böyle. Ama oysa çok acayip bir şey. Eğer kendini tanısaydın kaptan gibi gemiyi güzel dümenini tutturacaktın yani. Ne demek o? Bu yapacak, seyret. Onda mesuliyet yok ki. Peygamberimiz öyle diyor.
Vesvese öyle bir şeydir ki cehil onu davet eder, ilim onu tard eder, tanımazsan gelir, tanısan gider. Cami-ü Sağir, cilt 1, 68. maddede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala ümmetinin kalbinden geçirilenlerin günahını konuşmadıkça yahut yapmadıkça affetmiştir buyuruyorlar. Ömer Nasuhi Bilmen sayfa 60'te kesinlikle bilinen bir şey şüphe ile gerçekliğini kaybetmez. Eşyada asıl mubahlıktır. Eğer şüphe eden kimse her zaman şüpheleniyorsa o organın uzvunu yıkar. Fakat vesveseli bir kimse ise yıkamaz. Yani mesela kesinlikle bilinen bir şey. Şu anda mesela Karadeniz denizdir. Pekmez olabilir mi? Olabilir. Olabilir ama olmuş mudur? Olabilir. Nerede? Olmuş nerede? Şimdi bir tanesi kalksa, hocam Karadeniz pekmez olabilir. Olabilir tabii. Her şey olabilir. Taş da olabilir. Ama pekmezdir demek başka, olabilir başka. Hocam içinde Allah'a küfürler geçiyor. E geçecek tabii ya. Niye? Bu boş durmuyor ki. Bu da imalat yapacak. Hocam ben acaba kafir mi oldum? Peki sen bu işten rahatsız oluyor musun? Oluyorum tabii. Kafir olan kafirlikten rahatsız olur mu? Olmaz tabii. Ben kafirim diye endişe ediyorsan kafir değilsin. Niye? Kafir, kafirlikten endişe etseydi Müslüman olurdu. Bedi bir malı vakiyüm. Peki vesvesenin bir sebebi de şudur. Vesvesenin sebebi aç kalmasını bilen bir kimsenin kalbi daima yumuşak ve aydınlık içinde olur. Aç. Ruhu daraltmaz, ferah bulur. Aç. Tok ise kalbe zulmet getirir ve neticesinde vesvese olur. Çok dolduran insan ruhu sıkılır. Bu sefer ruh sıkılınca nefis güçleniyor. O da imalat yapıyor. Enfusi tefekkürüne, edebine vesvese gelmez. Yani tefekkür eden insana, tefekkür mesleğine alışan insana vesvese gelmez. Ve hem vesvesenin bir hikmeti bizi vesveseye sevk ediyor. Hem vesvesenin bir hikmeti bizi vesveseye, yani evet. Vesvesenin bir sebebi de cinlerdir. Hem cinler insana devamlı aynı hayalleri kurdurur. Hem vesvese verebilir hem de insanı devamlı hayalle meşgul eder. O zaman nedir peki cinlerin sebebi? Yani tuvalet adabını bilmememizden, tuvalet dışarıda gece nasıl hareket edeceğimizi vesaire. Peki onun çaresi nedir? Kur'an okumaktır. Hangi ayetler okunması gerektiğini inşallah bizim nurdersi.com'da belirteceğim ama en azından bildiğin sureleri oku ve her ayetin bitiminde <gasps> diye yut. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas. Tut tutabildiğin kadar ve çok faydasını göreceksin. Hangi sure olursa olsun. Ayet-i Kürsi, Amene Resul, Kul euzu bi rabbil felak, Rabbin nas öyle oku. Kul euzu bi rabbil felak. Tut.
Min şerri ma halak. Böyle çok fayda göreceksin bu noktada. Bir sebebi de vesvesenin budur. Bu vesvese hallerinin normal olduğunu, aklın ve sıfatların normal çalışma şekli olduğunu insan bilir. İnsansa görecektir ki zamanla o vesvese halini zıttına bırakıp gidecektir. Vesveseyle uğraşma. Niye bana geliyor diye meşgul etme, arkasından düşme. Çünkü kendisine ehemmiyet verdirtmek istiyor. Bunun kaynağı ya çok yemişsindir, çok yiyorsun veya cinler musallat olmuş veya ilmin yok, tefekkürü yok, Kur'an okumuyorsun, namaz kılmıyorsun, dinle kopuk bir hayat yaşıyorsun. Elbette ki sana musallat olacak. Onun çaresi de bunun zıttıdır. Yani Kur'an okumak, namaz kılmak, Risale-i Nur okumak.